Arkadaşlar merhaba. Görmüş olduğunuz gibi paslanmış olan bağlantı elemanları var. O K yüz elli bir konsantre pas sökücü ile bu inşaat demiri üzerindeki pasları sökeceğiz. Şu anda pas henüz orta seviyede. Bundan dolayı da su ile ürünü bir bölü üç oranında seyrelttik. Paslı olan alanlara ürünü şimdi sıkıyoruz. Aradaki farkı görebilmeniz için sadece şu ortadaki alana sıkacağız. Bir kere sıkmanız, ardından da yirmi dakika beklemeniz yeterli arkadaşlar. Gerçi rüzgardan dolayı şuraya da, da gitti. Oraya da sıkalım. Kısa bir süre içerisinde inşaat demiri üzerindeki pası söküyor. Bakın şu kısım bu haldeydi. Ortalama yirmi dakika beklemeniz yeterli. Eğer çok yoğun paslanma varsa ikinci kez uygulamayı gerçekleştirebilirsiniz. Bakın buradaki pas tamamen söküldü. Aynı zamanda şuraya da biraz uygulamıştık. Kullandığımız ürün O K yüz elli bir konsantre pas sökücü. Pasın yoğunluğuna göre bir bölü bir ile bir bölü on arasında su ile seyrelterek kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.